Bu akşam Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay bizlerle birlikte olacak. Sayın Başkanımızla biraz sohbet edeceğiz, biraz muhabbet edeceğiz, biraz Ramazan-ı Şerif'i konuşacağız. Efendim sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Başkanım, beklediğimiz, özlediğimiz on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi ve kapımızı çaldı. Ramazan-ı Şerif'i değerlendirmek istersek neler söylemek istersiniz öncesinde?
Tabii Ramazan'ın bitmesiyle birlikte aslında bayramla birlikte yeni bir Ramazan beklentisi oluşuyor. Çünkü Ramazan'ın o bereketi hep bir yıl boyunca bir özlem oluşturuyor. Şükür ki bu yıl yine Ramazan'a kavuştuk. Ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az. Bu vesileyle Ramazan'dan bugüne kadar vefat eden tüm hemşerilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii Ramazan bir mağfiret ayı, Ramazan oruç ayı, Ramazan Kur'an ayı, Ramazan ibadet ayı. İnşallah en iyi şekilde eda etmeyi Rabbim nasip etsin. Tabii Konya Ramazan'ın en güzel yaşandığı şehirlerden birisi. Adeta tüm şehrin oruç tuttuğu, takvimini Ramazan'a göre hazırladığı bir zamanda yaşıyoruz. Belki okulların açık olması biraz öğrencilerimizi zorlayacak. Mevsimin biraz daha kışa doğru geliyor olmasından dolayı dışarılarda teravih kılma imkanımız pek olmayacak ama inşallah en bereketli şekilde bu Ramazan'ı da eda etmeyi arzuluyoruz ve duamızı yeniliyoruz. İnşallah tekrar tekrar nice bu aylara kavuşalım sevdiklerimizle birlikte.
İnşallah Sayın Başkanım. İnsan Ramazan-ı Şerif'i özlüyor başkanım. O havayı özlüyor, o atmosferi özlüyor, o iklimi özlüyor. Ve iki yıldır da pandeminin gölgesi içerisindeydik.
Evet.
Artık insanlar sevdikleriyle bir arada iftar sofralarında buluşamıyorlardı. Sokağa çıkma kısıtlamaları oluyordu. Camilerde teravih namazları bile kılınamıyordu salgından dolayı. Ve bu Ramazan artık böyle bir kısıtlama söz konusu değil.
Evet.
İnşallah pandemi hayatımızdan <laughs> alıp başını gidecek.
İnşallah.
Bu sene daha coşkulu bir Ramazan olacak mıdır sizce?
Tabii Cuma hutbesinde hocalarımız da söylediler, camilerimiz buruk kalmıştı. Özellikle teravih namazlarını birlikte eda edemiyoruz. Toplu iftarlar, hatta aile içinde iftarların bile sıkıntıda olduğu bir dönem yaşadık. Pandemi hayatımızda birçok şeyi değiştirdi ama bir taraftan da bir özlem oluşturdu. İnşallah bu Ramazan'da camilerin daha dolu olduğunu, ailelerin birlikte daha fazla iftar ettiğine şahitlik edeceğiz. Ama mevcut durumumuza şükrediyoruz. Allah daha kötülerini göstermesin. Pandemi belki hayatımızda bazı şeyleri değiştirdi ama biraz tefekkür etmemize, biraz kendi içimize dönmemize, sürekli sahip olduğumuz şeylerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu anlamamıza da bir vesile oldu. Teravihler de bence Ramazan'da en beklediğimiz, en çok arzu ettiğimiz ibadetlerden birisi oldu. Çünkü koronavirüs nedeniyle, pandemi nedeniyle teravihleri camilerimizde eda edemedik. İnşallah bu yıl çok daha dolu bir Ramazan, dolu bir teravih, dolu bir sahur geçirmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. İfade ettiğim gibi mevcutlardan keyif almayı, zamanımız varken en iyi şekilde ibadetlerimizi geçirmeyi de hatırlattı bize pandemi. Bu yıl camilerimiz çok daha cıvıl cıvıl, dolu dolu. Tabii açık havada kılınma imkanı olmuyor Konya'da artık. Soğuklar başladı. Hafta içinde çocukların okulları var ama yine de ben bu ibadetlerin ailece yapılmasından yanayım. Ee, özellikle çocuklarımızın camilerin cıvıltısına katılması lazım. Zihinlerine mutlaka Ramazan'ın nakşedilmesi lazım. İki yıl boyunca onu yapma fırsatımız olmadı. Özellikle çocuklarımızla birlikte mutlaka camiye gelmeye dikkat etmeliyiz. İftarlarda birlikte olmaya, sahurda birlikte olmaya, onlara Ramazan'ı doğru bir şekilde anlatmak için bir fırsat oldu ki bunu kaçırmasınlar. Çünkü hepimiz ilk konuştuğumuzda Ramazan'la ilgili aklımıza gelen nerede o çocukluğumuzdaki Ramazanlar olacaktır. Aslında özlediğimiz şey biraz da çocukluğumuz. Belki şunu da düşünüyorum, çocuklar masum oldukları için Ramazan'ın manevi atmosferinden daha fazla etkileniyorlar. Onun için zihnimizde çocukluğumuzdaki Ramazanlar kalıyor. Şimdi de yapmamız gereken şey çocuklarımızın zihninde ileride hatırlayabilecekleri bir Ramazan olması. Pandemi bazı yıllarda buna engel oldu ama şimdi bu yıl iyi bir fırsat var. İnşallah bunu hep birlikte iyi değerlendirelim.
İnşallah Sayın Başkanım. Ramazan-ı Şerif Konya'da daha bir başka güzel diyoruz Sayın Başkanım. Tabii toprağı aziz şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış aziz vatanımızın, ülkemizin diğer şehirlerine de haksızlık etmek istemeyiz ama şimdi bir Konyalı olarak da şunun altını çizmemiz gerekiyor. Bilhassa gerek şehir dışından, gerek farklı İslam ülkelerinden Konya'yı ziyarete gelen hemşehrilerimiz de Konya'da Ramazan-ı Şerif'in daha bir farklı olduğunu, daha bir güzel olduğunu, hatta bu topraklarda Konya'da Medine-i Münevvere'nin havasının bile alınabileceğini söylüyorlar. Böyle midir gerçekten? Şimdi biz Ramazan ayında genelde Konya'da oluyoruz işimiz sebebiyle. Sizler yurt dışında bulunduğunuz zamanlar oluyor, farklı illerde oluyor.
Evet. Doğru.
Konya'da gerçekten böyle farklı bir Ramazan oluyor mu başkanım?
Bizim mübarek şehirlerimiz belli. Mekke, Medine, Kudüs-i Şerif bizim mübarek beldelerimiz. Şehirlerimizin buna benzetilmesinden de büyük mutluluk duyuyoruz. Özellikle Konya'nın Medine'ye benzer bir şehir olması hepimizin sıkça duyduğu, Umre'ye, hacca gidenlerin orada bir özlemle söyledikleri ya da yurt dışından gelenlerin benzettikleri bir şehirde yaşıyoruz. Tabii Anadolu'nun her şehri Birbirinden güzel. Her şehrinde mutlaka kendine ayrı özellikleri var ama burası Ulemalar şehri, Hazreti Mevlana'nın şehri, Şems Tebrizi Hazretlerinin, Sadreddin Konevi Hazretlerinin, Tahir Büyükkörükçü hocamızın, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin, Ali Kuru, Kurucu hocamızın şehri. Konya'nın manevi dinamikleri şehirdeki yaşayan insanların da maneviyatına, ruh haline, şehir yaşamına mutlaka etki ediyor. Konya yedi yüz yıldır e, İslam'ın en iyi yaşandığı e, bir şehir olarak bugüne kadar e, bunu sürdürebildi. E, dışarıdan gelen herkesin ortak söylemi Ramazan'ın Konya'da çok daha farklı oldu. Çünkü bizde bütün hayat e, iftara, sahura, teravihe bağlı olarak yaşıyor. Belki şehrimizin büyüklüğü de e, bunun için büyük bir fırsat. Konya çok çok yönetilemez büyüklükte bir metropol değil ama küçük bir il de değil. Onun için bu ölçekte Ramazan'ın yaşanıyor olmasına biraz şaşırıyorlar herhalde. Ezan vakti geldiğinde neredeyse sokakta kimseyi bulamayacağınız, herkesin hanesinde iftar etmek için bir telaşı içinde olduğu, hatta sokaktaki diğer canlıların bile ortalıkta gözükmediği tam bir sessizlik havasına bürünen, adeta üç binden fazla camisiyle akşam ezanları okunmaya başladığında o sessizlikle kendinizi zaten bir manevi iklime mecburen bırakıyorsunuz. Yine teravihlerin çok yoğun katılımlı olduğu, birçok camide hatimli teravihlerin kılındığı, teheccüd namazlarının olduğu, sabah namazlarında bile hatimle sabah namazı kılınan camilerimizin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Buna ne kadar şükretsek, ne kadar dua etsek azdır. Ee, özellikle geçtiğimiz yıllarda pandemiden önce e, yurt dışından ilk Müslüman olmuş kardeşlerimizi getirdiğimizde ilk talepleri Konya'da bir Ramazan geçirmek istediklerini söylediler. Ee, İnşallah hem yurt içinden hem yurt dışından e, Konya'nın Ramazanları da görülmeye değer. Belki bunun bir turizm olduğu söylenemez ama farklı bir iklimde Konya'da Ramazan'ı yaşamak için en azından birkaç gün Konya'da Ramazan eda edilebilir. Hazreti Mevlana ziyaret edilir. O manevi iklim, manevi ortam Konya'da görülebilir. Tabii biz şehir yöneticileri olarak bunun bozulmaması için de ciddi bir çaba sarf etmemiz lazım. Çünkü bu gelenek nesilden nesile aktarılıyor. Bence Konya'daki Ramazanların diğer şehirlerdeki en büyük farklarından birisi de her yaşta insanın Ramazan'la hemhal olması. Çocukların e, tekne orucundan başlayarak küçük yaşlarda sağlıklarını tehdit etmeyecek şekilde oruç tutmaya başlaması. Her ne kadar kronik rahatsızlıklar olsa bile yaşlılarımızın, büyüklerimizin, anne babalarımızın e, oruç konusunda çok ısrarlı olmaları. Tabii bu şu anlam çıkmaz bundan. Sağlıkla ilgili sorunu olanlar doktor tavsiyesiyle zaten oruç tutmamalılar ama Konya'da imkanı olan, sağlığı el veren herkes Ramazan'ı oruçla geçiyor. Ramazan'ın bir Kur'an ayı olduğunu, ibadet ayı olduğunu hep birlikte biliyoruz. Ayrıca Ramazan'da da onlarca etkinlik var. Mukabele-i şerifler okunuyor. Camilerimizde sohbetler var. Büyükşehir Belediye'mizin, ilçe belediyelerimizin birçok etkinliği var. İnşallah bizden sonra da çocuklarımız Konya'nın bu Ramazan'la olan ünsiyetine devam ettirecek işler yapmaya devam edelim.
İnşallah başkanım. Zaten çocuklarımızla ilgili ciddi çalışmaları oldu Büyükşehir Belediye'mizin. İnşallah devamı da gelecektir. Sayın Başkanım, Konya bir Selçuklu payitahtı ve payitahta başkanlık etmek zannediyorum ki bir şükür sebebidir. Tabii bu işin sizin üzerinizde ciddi bir sorumluluğu var. Aslında her insanın yaşadığı şehre karşı bir sorumluluğu var ama şehir yöneticileri dediniz az önce. Şehir yöneticilerimizin sorumluluğu biraz daha fazla oluyor. Tabii siz yıl içerisinde yoğun bir telaşı, bir koşuşturma içerisindesiniz. Ramazan-ı Şerif'te de bu telaşı devam edecek mi? Bu telaşı azalıyor mu, artıyor mu? Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay Ramazan-ı Şerif'i nasıl geçirecek?
Aslında ben yaklaşık on üç yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Biraz geçti, on üçüncü Ramazan zannediyorum. Sadece pandeminin olduğu yıllarda bir miktar evimizde iftar etme imkanı bulduk. Bu yıl Ramazan yine çok yoğun. Herhalde ilk gün evde iftar edebiliyoruz. Sonra da iki gün zannediyorum. İşte anne baba için fırsat kalıyor. Onun haricinde Konya bir taraftan Selçuklu payitahtı ama bir taraftan da coğrafi olarak çok büyük. Merkez dışında yirmi sekiz ilçemiz var. İnşallah ilk günlerde şehit ailelerimizle, engelli kardeşlerimizle iftarlarımız var. Onun haricinde hastalarımızı, fakir fukaranın sofrasına oturarak iftar etmeyi arzu ediyoruz. İlçe ziyaretlerimiz olacak. Ayrıca teravih programlarında yine ilçelerimizde, merkezde ve merkezin dışındaki ilçelerimizde teravihlere katılmayı planlıyoruz. Artık iftarlar tamamlandı, sahur programları yapmaya başladık. Yoğunuz ama ben Ramazan'ın yoğunluğundan, telaşesinden hiç şikayet etmedim. Bir taraftan da dolu dolu geçiriyoruz. Her gün farklı bir camide teravih namazı kılma imkanı oluyor. Farklı hemşerilerimizle hem Ramazan sohbeti ediyoruz, hem Konya ile ilgili konular konuşuyoruz. Varsa söyleyecekleri onları alıyoruz. Bir e, kapısının çalınmasını hiç beklemediği bir kişinin kapısını çalıp sofrasında misafir oluyoruz. Şehit ailelerimizle, bu vatan için kanını dökmüş kardeşlerimizin, şehitlerimizin aileleriyle, onların bize emanet olan aileleriyle e, iftarlar ediyoruz. Yoğunluk hiçbir zaman bitmiyor. Ramazan biraz daha normalden daha yoğun ama e, orucun bereketi e, elhamdülillah hiçbir şikayetimiz, sıkıntımız e, olmadı.
Bu yoğunluk da tabii ki güzel bir yoğunluktur.
Bu yoğunluktan da bir keyif almayı başarabiliyoruz. E, ama Konya'da Ramazan'ı kutlamak, Konya'ya hizmet etmenin nasip olması bizim için büyük bir e, şükür nedenidir. Bu herkese nasip olmaz. İnşallah Konyalıların duasıyla şehrimize en güzel hizmeti yapmayı arzu ediyoruz. Konya bir payitaht şehir. Bu payitaht şehrin Yarınlara hazırlanması için çok büyük bir gayret, emek gerekiyor. Tabii burada şunu da ifade edeyim. Sizin gibi on binlerce çalışanımız var Konya Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu süreci de birlikte başarıyoruz. Ben tüm çalışma arkadaşlarıma hem Ramazan'da hem de Ramazan'ın dışında gösterdikleri gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Yoksa bir kişinin bu kadar ağır yükü kaldırması, bir kişinin bu şehirle ilgili her şeye karar vermesi, yönetmesi, uygulaması asla mümkün olmaz ama bir ekip ruhuyla, bir kardeşlik ilişkisiyle, çalışma arkadaşı mantığıyla bu süreçleri de yürütüyoruz. İnşallah görev süremiz boyunca Konya'ya en iyi hizmeti yapmak için çaba sarf ediyoruz ama ben hemşerilerimizden özellikle bu mübarek günde, mübarek saatte dualarını beklediğimi ifade etmek isterim.
İnşallah Sayın Başkanım. Artık Ramazan-ı Şerif geliyor başkanım. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in bu gelişinin şuurunda ve farkında olarak onu karşılayabilen müminlerden oluruz inşallah.
Amin inşallah. Duamız olur.
Ve bir ay sonra burada bu programımızı gerçekleştirirken bile şunu da ifade ederiz ki inşallah Ramazan-ı Şerif bizlerden memnun olarak ayrılır.
Amin inşallah. Önemli olan aslında bizim Ramazan'dan ne kadar memnun olduğumuz değil, Ramazan'ın bizden ne kadar memnun oldu ama Konya baştan beri konuştuğumuz gibi belki bu konuda en şanslı değil yani.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz sizlere. Kıymetli vaktinizi ayırdınız bizler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tüm hemşerilerime hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah Rabbim sevdiklerimizle birlikte bayrama da, Ramazan bayramına da kavuştursun inşallah. Özellikle çocuklarımızın, bunu tekrar tekrar vurguluyorum, belki tekrar oluyor, izleyen hemşerilerimiz söyleyecektir ama çocukların Ramazan'la hemhal olmaları için biraz çaba sarf etmemiz lazım. Belki okula gidecekleri biliyoruz ama en azından sahur vaktinde uykulu da olsa gözlerini ovuştursalar da o sahurun bereketinden faydalanmalarını mutlaka sağlamamız lazım. Tekne orucu bile olsa, öğleye kadar bile olsa oruç tutmanın keyfini almalarını sağlamamız lazım. Ve ellerinden tutarak mutlaka teravihlere birlikte gelelim. Bizim camilerimiz çocuklarla güzel, onları camilerimizde görmeyi çok arzu ediyoruz. Ayrıca hem Ramazan'daki oruç tutan çocuklarımız için sürprizlerimiz var, hem camiye gelen çocuklarımız için Konya Büyükşehir Belediyesi olarak onları mutlu edecek müjdeleri de yakında paylaşacağız inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım. Çocuklar da eminim ki dört gözle bunu bekliyorlardır. Çünkü geçen sene ilk oruç tutan çocuklarımıza çok güzel bir hediye geldi. Hatta biz de yani kendi ailelerimizden, kendi akrabalarımızdan da biliyoruz. Çok mutlu oldular bu hediyeyi. İnşallah Büyükşehir Belediyesi olarak bu çalışmaların devamı gelecektir.
İnşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, programımızı teşrif ettiniz.
Teşekkür ederim.
Ekranları başlarındaki sevgili izleyicilerimiz, efendim bu akşamki konuğumuz Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'di. Ramazan-ı Şerif hakkında konuşmaya çalıştık. Efendim buradayken şu hatırlatmayı da sizlere bir kez daha yapalım. Ramazan ayı boyunca bu alanda Ali Gav Hazretlerinin manevi huzurunda Ramazan ayı boyunca saatler yirmi bir kırk beşi gösterdiğinde iftardan sonra yarışma programımızda bizler tekrar sizlerle birlikte olacağız. Tüm izleyicilerimizi de, sesimizi duyan vatandaşlarımızı da bu yarışma programına davet ediyoruz. Efendim hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.